Çanakkale Savaşları'nın yüz dokuzuncu yıl dönümündeyiz. O şanlı tarihi yazan kahramanlara selam olsun. Mehmet Akif Ersoy onlar için Çanakkale Şehitleri şiirini yazmıştı. Şu boğaz harbi nedir? Var mı ki dünyada eşi? En kesif orduların yükleniyor dördü beşi. Tepeden yol bularak geçmek için Marmara'ya, kaç donanmayla sarılmış ufacık bir karaya. Ne hayasızca tahaşüt ufukları kapalı, nerede gösterdiği vahşetle bu bir Avrupalı şeklinde başlayıp daha sonra ey şehit oğlu şehit, isteme benden makber, sana avuşunu açmış duruyor peygamber şeklinde son sözlerle bitirdiği muhteşem şiiri. Evet, Mehmet Akif Ersoy bu şiiri nerede yazmıştı? Soruyorum öğrencilerime. Çanakkale diyor. Hayır, Çanakkale değildi. Mehmet Akif Ersoy Çanakkale Savaşları'nın devam ettiği günlerde o tarihte Şam'daydı. Cephe cephe geziyor, köy köy geziyor, halkı bu emperyalistlere karşı örgütlemeye, heyecanlandırmaya çalışıyordu. Şam'daydı, tren garındaydı. Trenden inmiş, karşıda trenin vagonlarına indikten sonra Kuşçubaşı Eşref'i görüyor. Eşref'e koşup sarılıyor. Eşref'i biliyorsunuz. Eşref, Teşkilat-ı Mahsusa'nın en önemli elemanlarından bir tanesiydi. Hatta kuruculardan bir tanesiydi. Kuşçubaşı Eşref Mehmet Akif'e gidiyor, sarılıyor, hüngür hüngür ağlıyordu. Mehmet Akif bunu görünce yoksa Eşref dedi, Çanakkale'den haber mi var şeklinde son sözleri söylüyordu dilinden döküldüğünce. Evet diyor, Çanakkale'de haber var. Çanakkale'yi geçemediler diyordu. on sekiz Mart bin dokuz yüz on beş Mehmetçik emperyalistlere, işgalcilere öyle bir tokat savurmuştu ki gerisin geriye defolup gitmişlerdi. Ağlıyordu Kuşçubaşı Eşref ve Mehmet Akif Ersoy. Mehmet Akif Ersoy Kuşçubaşı Eşref'ten ayrılıyor. Sarılma, muhabbet devresi bitiyor. Yere kapa-, kapaklanıyor ve çölde hüngür hüngür ağlamaya başlıyor. Yaklaşık beş on dakika ağladığı söyleniyor. Kalktığında yüzü gözü kum içerisindeydi. Ve Kuşçubaşı Eşref hatıratlarında şunu anlatıyor. O gece beraberdik diyor. Aynı evin iki dairesinden birinde o kalıyor, birinde ben kalıyorum. Gece boyu haykırıyordu. Sanki gökte bir temas kurmuş. Bu şiiri yazıyordu diyor Mehmet Akif Ersoy. Evet, bu şiiri Şam'da Kuşçubaşı Eşref'le aynı kaldığı evde yazıyordu. Onlara selam olsun. Bu kutlu ülküyü savunanlara, bu yolda mücadele eden bu kahramanlarımıza selam olsun. Allah onlardan ebedi razı olsun.